Yarım saattir beklediğimiz feribot geldi. Şimdi birazdan bununla adaya geçeceğiz. Ama sanırım biraz uzun sürecek. Yani bir 2 saat falan sürebilir, öyle söyleyeyim. Sanırım şöyle bir alt kata geçeceğiz. Sorry. Bro, is there any place to sit? Window side. Şöyle cam kenarı bir yer bulduk. Are you sure? Yeah? Okay. How long does it take, bro? 2 hours maybe?
I say it's gonna arrive there 3:30.
3:30? What's the time? It's almost 2 hours.
Right now?
It means it's almost 2 hours, right? Okay. Aynen dediğim gibi ya. Bir şey sürecek herhalde. Bir iki saat falan sürecek.